Saygıdeğer Büyükelçim, Sayın Dekanım, değerli katılımcılar, Can Azerbaycan'ın kazanmış olduğu zaferlere gönlümüzle şahitlik etmek, buna elimiz erişmese de gönlümüzle katkı vermek anlamında bugün bu programın düzenlenmesinden büyük mutluluk duydum. Etmek isterim.
Kardeş Can Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Ekselansları Hazar İbrahim, Bozkır'ın ortasında çağdaş bir bilim merkezi oluşturma gayretiyle gece gündüz çalışan Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Vatan Karakaya, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler ve kıymetli katılımcılar. Bugün dokuz Kasım günü Azerbaycan için özel bir gün. Devlet Bayrak Günü ve Zafer Günü'dür. Ve bu programımızın adı Azerbaycan Devlet Bayrak Günü'nde Karabağ'ın kurtuluşuna giden yolu düşünmek, Azerbaycan'ın haklı mücadelesi ve Türkiye adlı programımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Biz Azerbaycan'ın e, bu e, mücadelesinin tabii Azerbaycan'ın e, bir e, milli, bir e, halk, bir ulus, biz vatan savaşı olarak diyoruz. Hocalı'da bin dokuz yüz doksan ikinin Şubat'ında soykırım yapıldı ve dünya buna bir şey söyledi mi? Çok az bir şeyle söylenildi. Bu artık doksanların başı değil. Burada artık Azerbaycan'ın çok profesyonel silahlı kuvvetleri, Azerbaycan ekonomisinin gücüne söykenen en modern teknolojiye malik olan bir taraf var. Bu açıdan da biz topraklarımızı her gün işgaldan azat ediyoruz. <clears throat> Ve Sayın Cumhurbaşkanı, Başkomutanımız da bizlere her gün müjdeleri verir. Ve dün, dün de bizim hayatımızda, belki benim hayatımda en güzel bir gün olan Şuşa'nın azat olunmasına bağlı müjdeni verdi. Türkiye bizim kardeş devletimiz. Biz zaten tek millet iki devlet diyoruz. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne, Cumhurbaşkanı da bunu söyledi. Türkiye Silahlı Kuvvetleri dünyanın, dünyanın en önde gelen NATO'sunun askeri açıdan en güçlü silahlı kuvvetlerinden biridir. Şimdi Azerbaycan ne yaptı? Biz de bu otuz yılda küçük bir Türk Silahlı Kuvvetlere benzeyen bir silahlı kuvvetler kurduk. Türkiye bize destek verdi mi? Tam destek verdi. Tam yardım etti. Bizim subaylar burada eğitim aldı, tatbikatlar yaptık, ee, savunma sanayisinde işbirliği yaptık. Her türlü yaptık. Kardeşler zaten bunu yapar.
Şuşa bizimdir. Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycandır.